Motosiklet Online'dan herkese merhabalar. Ben Fatih. Bugün L S ikinin iki bin yirmi bir model en son üretim yeni koleksiyon olan Full Face Storm modelini inceliyoruz. L S iki Storm modeli dik oturuş pozisyona sahip tüm motosikletler için tasarlanmıştır. L S iki Storm modeli dış kabuk yapısında E C R yirmi iki sıfır beş güvenlik sertifikasyona sahip, yüksek dirençli ve hafif yeni nesil teknoloji K P A yani kinetik polimer alaşım kullanılarak bedenlerine göre iki farklı kabuk yapısında üretilmektedir. Kaskımızın iç kabuk yapısında darbe emici, çok katmanlı ve yüksek yoğunluklu havalandırma kanallarına sahip A P S iç köpük kullanılmıştır. Sahip olduğu özellikleri ve sertifikaları ile L S iki Storm rakiplerinden ayrışmaktadır. Kaskımızın dış yüzeyinde tepe ve çene kısmı üzerinde konumlandırılmış ayarlanabilir hava girişleri mevcuttur. Arka tarafında ise geniş hava tahliye kanalları konumlandırılmıştır. Böylece sıcak yaz sürüşlerinde yüksek konforlu serin bir sürüş imkanı bizlere sağlamaktadır. L S iki Storm modelin vizör kısmına baktığımızda A sınıf polikarbon malzemeden üretilmiş, darbelere ve çizilmeye karşı dayanıklı, geniş görüş açısına sahip vizör kullanılmıştır. Vizörümüz U V filtreli olup buğulanmayı azaltan yapıya sahiptir. Geliştirilmiş mekanizması ile de kolay bir şekilde vizörümüzün değişimini gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda üzerinde pinlock tırnakları mevcut. Pinlock kış günlerinde vizörümüzü açmadan ve buğu yapmadan güvenli sürüş yapmamızı sağlar. Storm modelinin dahili güneş vizörünü sol alt taraftaki mandalı ile güneşli havalarda da sürüş esnasında bile kolay bir şekilde kullanabiliriz. İç kısmına baktığımızda hipoalerjik, çıkartılabilir ve yıkanabilir lazer kesim iç astar, yanak pedleri ve çene perdesi bizleri karşılamaktadır. Bizim tavsiyemiz kaskınız ne marka model olursa olsun kaskınızı bir balaklava ile kullanmanızdır. Kaskımızın alt kısmına baktığımızda güçlendirilmiş mikrometrik çelik malzemeden imal edilmiş çene kayış bağlantısı ile hızlı ve güvenli bir şekilde çene bağlantısını gerçekleştirebiliriz. Farklı hava girişlerini engelleyen alt boyun pedinin üstünde bulunan gece sürüşlerimizde de daha görünür olmamız için yardımcı reflektif yansıtıcıları görmekteyiz. Yeni koleksiyon L S iki Storm modellerini motosiklet online nokta com sitemizden inceleyebilir, ücretsiz, hızlı ve güvenli kargo ile siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ürün ve ürün incelemelerinden haberdar olmak için bildirimleri açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.